Herkese merhaba. Bugün hep beraber güzel bir Belem turtası yapacağız. Ya da bir diğer deyişle yani çok kolay bir krem katalan, altında da güzel bir tart hamuru var.
Pastel de nata.
Bu Portekiz'de son derece fazla yapılan ve çok sevilen kolay pratik bir tatlı. Biz de aynı şekilde kolay pratik versiyonunu yapacağız. Bunun tabanını milföy hamurundan yapacağımız için her şeyin başında milföylerinizi tezgahın üstüne çıkartın ve birazcık oda sıcaklığına gelmesini bekleyin. Genelde milföyde çok yaptığım bir şey değil ama bu tarifte bunu yapmamız önemli. Buyurun önce şerbetle işe başlayalım. Küçük bir sos tenceresine 200 gram şeker koyuyoruz. Üzerine 220 mililitre su, bir bardak ve bir çeyrek bardak daha diyebiliriz. Bir adet çubuk tarçın, bir limonun sadece kabuk kısmını ekliyorum. Ve tencerenin içindekileri şöyle çırpma teliyle karıştırıp hafifçe tıkırdamaya bırakıyorum. Burada da yine bir başka küçük sos tenceresi var ve içinde süt var. 350 mililitre civarında. İçerisine 2 yemek kaşığı kadar un ilave ediyorum. 1 yemek kaşığı kadar da nişasta. Ocağa geçmeden kurularla sütü güzelce bir araya getiriyorum. Geçiyorum ocağa. Altını yakıyorum. Orta ateşte karıştıra karıştıra yaklaşık 2-3 dakika içerisinde böyle gördüğünüz gibi kalın ve yoğunlaşmış bir muhallebi kıvamına geliyor. Çünkü un, nişasta içine koyduğumuz sütü hızlıca bağlıyor. İşte aynen bu kıvamda. Tezgahın üstüne koydum ve artık ateşten aldıktan sonra devam edeceğim. Tezgahta da endişelenmeyin. Benim T-One tezgahım bu tip sıcak uygulamalara acayip rahat şekilde dayanıyor. Alıp ocaktan herhangi bir şey üstüne koyduğunuzda tezgah yandı mı, leke mi oldu, öyle mi oldu, iz mi çıkar? Endişe etmiyorsunuz. Aslanlar gibi işinize devam ediyorsunuz. Şimdi kalınlaşmış muhallebinin içerisine şerbeti yavaş yavaş buradaki gördüğünüz muhallebiye çırparak ekliyorum. Ve artık bir sonraki aşamaya geçebilirim. Bu arkadaş oldukça sıcak ve içine koyacağımız yumurta sarılarını hızlıca pişirebilme özelliğine sahip. Ama ben onların pişmesini istemiyorum. O yüzden size tavsiyem bunu yaparken pişirdikten sonra şu an benim yaptığım gibi başka kabın içerisine her şeyi transfer edin. Arkasından da bu kabın içerisinde çırparak işleme devam ediyorum. Bu şimdi soğudukça birazcık kalınlaşacak ve hafiften katılaşacak. O yüzden böyle içeride küçük küçük muhallebi parçaları kalırsa endişe etmeyin, gayet doğru yoldasınız. Birazcık havalandırdım. Bir tur azıcık soğuttum gördüğünüz gibi. Artık yumurta sarılarını işin içine ekleyebilirim. 5 adet yumurta sarısı ekleyeceğim bunun içerisine ve her birini tek tek ekleyip çırpacağım. Az sonra burada gördüğünüz bu krema rengi hafif sarıya doğru çalacak. Hepsi yumurta sarılarından. Güzelce çırptım ve son derece homojen kıvamda bir krem katalan var aslında elimin altında. Bunu isterseniz Bu yapacağım gibi de kullanabileceğiniz gibi isterseniz ayrı bir kasenin içerisine döküp birazcık fırında üstünü kızartabilirsiniz. Bir nevi aslında tırnak içinde söylüyorum. Yani sütlaçımsı bir kıvama gelir. Bizim sütlaçla alakası yoktur tat ve lezzet olarak ama hiç de fena olmayan güzel bir kremamsı tadı var. Sıra geldi milföylerle çalışmaya. Milföyünüzü tezgahın üstüne koyuyorsunuz ve ortadan ikiye bıçakla kesiyorsunuz. Sonra ortadan ikiye katlıyorsunuz. İleriye doğru katladıktan sonra bir kez daha kesiyoruz. Gördüğünüz gibi bir adet dikdörtgen milföy hamurundan 4 tane baz çıkarıyoruz. Bu bazlardan bir tanesini alıyoruz. Diklemesine tezgahın üstüne koyuyoruz. Sonra elimizle hafifçe bastırarak şu şekilde bir yuvarlak taban elde ediyoruz. Merdane ya da oklavayla da bu şekilde yapabilirsiniz. Bu elde ettiğimiz yuvarlak turta tabanını elimizle birazcık daha genleştirip şu şekilde bir muffin kabının içerisine koyup güzelce yerleştiriyoruz. Benim yaptığım gibi 3 tane milföyden bu şekilde tam 12 adet küçük belem turtası elde edebiliyorsunuz. Bu benim T-One tezgahım sayesinde yapışmadan ve kolayca açabiliyorum gördüğünüz gibi. Hem sıcak çalışırken hem soğuk ürünlerde hem de hamur işlerinde gerçekten mükemmel bir yardımcı. Gördüğünüz gibi şak diye yerinden çıkartıyorum ve milföy kalıbının içerisine transfer ediyorum. Artık bu dakikadan sonra tek yapmamız gereken bunların içerisini şuradaki krem katalanla doldurmak. Birazcık bekleyince zaten hemen bakın gövdelenmeye ve hafiften kalınlaşmaya başladı. Küçük bir kepçe alıyorum ve hepsinin içini şöyle güzelce doldurmaya başlıyorum. Nereye kadar? Tepeye kadar. İşte pastel de natalar hazır. Şimdi bunu direkt fırına atacağım ama şöyle küçük kaplar var. Eğer bu şekilde bir hamur vaziyetinde yapmak istemezseniz böyle küçük kapların içerisine de belem turtaları yapabilirsiniz. Şu anda hepsi fırına girmeye hazır. Fırın 250 dereceye ayarlı. Genellikle pişirdiğimizin çok daha üstesinde ve yüksek bir ısıda. Sebebi şu, bunları çünkü uzun uzadıya pişirmek istemiyorum. Bunları sadece üstlerini hafiften yakacak vaziyette pişirmek istiyorum. O yüzden çok yüksek ısıya ihtiyacım var. Şöyle şunu arkaya doğru iteyim. Şu iki tanesini de öne alayım ve attım fırına. 250 derecede 10 ila 15 dakika arasında üstleri güzelce renk alıyor ve güzel bir katman oluşturuyor. Ondan sonra da çıkartıp tezgahta soğusunlar diye bekliyoruz. Efendim turtalarımız hazır. Gördüğünüz gibi fırından çıkarttıktan sonra bir 3-5 dakika beklemenizde fayda var ki yerlerinden daha kolay çıksın. Çünkü üstündeki bu katalan krem iyice bir kabarıyor ve ondan sonra da hafifçe çöküyor ve şu gördüğünüz tatlı güzel rengi alıyor. Hepsini böyle sizin gözünüzün önünde teker teker yerinden çıkarttım ve bu şekilde de servis tabağına dizdim. Bunlar da kupta yaptıklarım. Hali hazırda sıcaklar ama bunlar da görüntü olarak şahane gözüküyor. İşte evde kolay ve güzel bir belem turtası yapmanın en basit formülü. Umarım yaparsanız, umarım siz de benim gibi böyle güzel sofraları kurarsınız. Unutmayın, soğumasını beklemeniz lazım. Sıcak sıcak yemeyin. Benim yaptığım hataya düşmeyin. Hepinize afiyet olsun.